Yani böyle bir şeye niye kendilerini buna zorunlu hissediyorlar veyahut da gerçekten biyoloji eşittir evrim midir diye bakacağız şimdi. Şimdi sizinle pek çok konuları gördük. Onları bir daha böyle özet olarak geçeceğiz ama şu ilk bugün daha çok şeyin üzerinde fokuslanacağız. Yani evrimcilerin böyle demesine rağmen, böyle hüküm cümleleri kurmasına rağmen evrimcilerin açık, seçik, net kendileriyle çelişen durumlarını göstereceğiz. Ve bunu gösterdiğimizde aslında bu evrim iddialarının da neye tekabül ettiği belirli oranda ortaya çıkmış olacak diye ümit ediyorum. Evet, şimdi bakın bu e, iki bin yirmi üç baskısı Evrim, e, Futuyma'nın Evrim kitabının.